Evet. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısabilirsek sevinirim. Basın toplantısı çalmasın. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Bugün iki takım için de aslında maç öncesi çok stresli bir maçtı. Hem Konyaspor'un e, ligde kalma savaşı hem Galatasaray'ın şampiyonluk için verdiği mücadele. E, kazanmak istiyorduk. Özellikle tabii ki iki takıma da beraberlik oyun içerisinde berabere bittiğinde iki takıma da yarayan bir sonuç vardı ama tabii iki takım da kazanmak için uğraştı. Kazandığımız için sevinçliyiz. Konyaspor'a da buradan e, hayırlı olsun diyorum. Tabii ki kaybettiler ama ligde kaldılar. E, maçın sonunda da onlar da bu sevinci yaşadı. Ben başta oyuncularıma tabii ki en önemli pay onların bu şampiyonlukta en büyük mücadeleyi veren yaklaşık on bir aydır e, antrenmanlara yirmi beş Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam başladık. on bir aydır mücadele ediyoruz. elli altı tane maç oynadık. Çok büyük emek verdik. Şampiyonlar Ligi'nde oynadık. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan takımların lig performansları hep düşük olmuştur ama Galatasaray takımı bu sene bunu da yıktı. Hem playoff'ta üç playoff oynayıp Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Hem ligde şampiyonluğu yaşadı. Hem Şampiyonlar Ligi'nde verdiği mücadele, oynadığı futbol her zaman dominant oyununu ortaya koydu. Ve rekor bir puanla şampiyonluğu bitirdik. Şampiyon olarak bitirdik. on yedi maçlık galibiyet serisi gerçekten birçok rekoru kıran oyuncularıma başta teşekkür etmek istiyorum. Başkanımıza, yönetim kurulumuza hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Çok önemli bir iş başardık. Şampiyonluk bu sene her zamankinden daha zordu. O yüzden kazandığımız için çok mutluyum. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. İnşallah hedefimiz, e, tabii bir hafta sevineceğiz. Bir haftalık bir süremiz var. Ondan sonra yeni sezonun planlamasını yapacağız. Tekrardan ne yapabiliriz, e, daha iyi nasıl olabiliriz? Bunu düşünmek isteyeceğiz. Ve hedefimiz tabii ki beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk. iki bin yirmi üçte yirmi üçüncü şampiyonluktu. iki bin yirmi dörtte yirmi dördüncü şampiyonluktu. Hedefimiz iki bin yirmi beşte yirmi beşinci şampiyonluğu yaşayıp gerçek yıldızları takabilmek.
Sorusu olan Atabey buyurun.
Galatasaray gerçek şampiyon mu hocam an itibariyle?
Vallahi o nasıl oluyor bilmiyorum. Onu bir açıklarsanız. <laughs> Yani e, federasyon ayrı bir hak mı tanıdı acaba? Yani federasyonun başka bir şeyi daha var mı bu konuyla ilgili? Ya şöyle e, tabii yani bunu birçok şeyde söyleyebiliriz. Yani Konyaspor'u Fenerbahçe yenemedi ama biz yendik. O yüzden gerçek şampiyon biziz diyebiliriz.
Evet.